Ve sonra birçok insan hangi kültüre mensup olurlarsa olsunlar bu olaydan sonra İsa ile tanışıyorlar.
Kesinlikle doğru. Ben de aynı durumu yaşadım. <laughs>
Ve ben izledim. Bir sürü video izledim, bir sürü hikaye okudum. Şöyle ki, tüm hikayeleri depolayan, hatta koruyan bir araştırma sitesiydi bu. Yani muhtemelen 100 kadarını falan okumuşumdur.
Tamam. Belki onu benimle paylaşmanı isteyebilirim ve biz de şey yapabiliriz. Bu halka açık bir site mi? Tamam.
Evet.
Eğer benimle paylaşırsan videonun açıklama kısmına koyarım. İnsanlar da kendileri bakabilir.
Evet, paylaşırım.
Tamam.
Evet, fakat okumaya başladığımda o anlatılarda Tanrı'nın betimleniş biçimine resmen hayran kaldım ve aşık oldum.
Evet.
Yani bundan sonra İncil'i daha fazla okumaya çalıştım ama o noktada hala materyalist bir zihniyete sahiptim ve bu değişmemişti. Bu yüzden İncil'i okuduğumda bana tuhaf ve garip geliyordu. Ben de İncil'i okumayı bıraktım ve onun yerine ölüme yakın deneyimler hakkındaki videoları izlemeye devam ettim.
Anladım.
Ama sonra evet, sonunda doğru olduğunu anladım. Ve bir keresinde kendime sordum. O zaman ben gerçekten bir Hristiyan mıyım? Ve sonra yattım. Ve uyandığımda aklıma gelen ilk düşünce Yuhanna 3:16'yı oku olmuştu. O zamanlar Yuhanna İncil'ini okumamıştım.
Yani o referansın ne anlama geldiğini hiç anlamamıştın.
Hayır.
Vay canına. Tamam, tamam.
Yani
Sonra okudun.
sonra da evet ben Hristiyanım dedim.
Anladım, anladım. Ve böylece, tamam, yani şimdi de gerçeğe doğru yönlendiriliyorsunuz diyebilir miyiz? Aslında gerçeğe doğru yönlendiriliyorsunuz gibi. İsa adeta seni gerçeğe doğru yönlendiriyor, sen de tüm işaretleri fark ediyor, tüm doğru noktaları isabet ettiriyor ve doğru yönde ilerliyorsun. Ve böylece bundan sonra sana ne oldu?
Sonra yine dua etmem gerektiğini düşündüm. Ben de Rabbin duasını okudum. Ve ilk başta hiçbir şey olmadı. Bu yüzden ben de ofise geri dönüp işimin başına geçtim. Ancak daha sonra hiç beklemediğim bir anda alnım, boynum ve sol elimde o tanıdık, serinletici, hoş esintiyi hissettim. Ve o an bu da ne diye düşündüm.
Ve hemen klimanın açık olup olmadığını kontrol etmeye başladım.
<laughs>
Hayır. Pencereler kapalı mı? Evet. Sonra alt kata inip oradaki pencereleri kontrol ettim. Evet, hepsi kapalıydı. Ve sonra yeniden ofise geri döndüm ve yerime oturdum. Oturduğum an tüm vücudumun üst kısmı resmen kaplandı ve hissettim. Tam bir huzurdu.
Vay.
Ve sanki başka hiçbir şeye ihtiyacım yokmuş gibi hissettim. Ve tüm o intihar veya anlamsızlığa dair rastgele düşüncelerin hepsi gitmişti.
Vay canına, inanılmaz. Peki, bu kutsal ruhla ilk defa karşılaşman buydu ama sen bunun farkında bile değildin.
Evet, öyleydi. Bu yaşadıklarımı erkek kardeşimin nişanlısına anlattım. Kendisi de daha önce Hristiyanmış. O da, "Aa, yoksa kutsal ruh muydu?" diye sordu. Ve o zamanlar inananların kutsal ruhu alması gerektiğini bilmiyordum.
Tamam.
Ben de kutsal ruhun nasıl hissedilebileceğini Google'da arattım ve benim deneyimimle tamamen eşleşti.
O an anladın, tamam.
Evet.
Peki bu olduğunda şunu fark ettin mi? Kutsal kitaba, yani kutsal metinlere doğru çekildiğini hissettin mi?
Evet, İncil'i yeniden okumaya başladığımda daha önce hissettiğim tuhaflığın artık tamamen ortadan kalktığını gördüm.
Hı hı.
Ve doğru olduğunu biliyordum ve yapabildim. Tüm meseleleri anında anlıyordum.
İşte gördün mü? Şöyle oldu ki Rab dünyevi kulaklarını ve gözlerini senden ayırdı, ardından senin ruhsal gözlerini ve kulaklarını açtı. Mesellerde de tam olarak bundan bahsediyor. Zaten ben de ilk okumaya başladığımda aynısı başıma geldi. O sürekli duyacak kulağı olan duysun derdi, ben de anlıyorum diye karşılık verirdim.
Evet, evet.
Ondan önce ne dediğini anlayamıyordum ama bunun nedeni kendimizi ona kapatmış olmamızdı. Evet, evet.
Ancak daha sonra Yuhanna İncil'inde kutsal ruhun vaadiyle karşılaştım. Ve ben şaşkına dönmüştüm çünkü imanlıların kutsal ruhu alması gerektiğini henüz öğrenmeden önce ben kutsal ruhu zaten almıştım. Yani evet öyle oldu.
İşte öyle, işte bu.
Evet.
İşte kanıtı değil mi? Tam burada.
Evet, kanıt yok.
Rab böylece
Yoktur.
Kesinlikle. Aynen öyle. Peki, tamam. Ondan sonra herhangi bir şey değişti mi veya oldu mu?
Pekala, o an büyük bir iç huzur ve sevinç hissettim. Ancak ruhsal olarak yeniden doğduğunuzda, evet, o zaman ruhsal bir savaşla karşılaşacaksınız. Yani ben de bunu bu şekilde tecrübe ettim ve ben sonunda derin bir depresyon içine düştüm.
Anladım.
Ama Aralık ayında hayatımı Rab'be bir duayla adadım, depresyonumu iyileştirmesini istedim ve o da iyileştirdi.
Vay, harika. Müthiş. Hadi. Peki, etrafında sana bu konuda destek olabilecek veya danışabileceğin başka biri var mıydı? Yoksa her şeyi tek başına mı yürüttün?
Hayır, çoğu zaman kendi başımaydım.
Hı.
Şey.
Vay canına, Rab seninleydi. Önemli olan da bu.
Evet.
Peki, o zamandan beri neler yapıyorsun? Hayatında ne gibi gelişmeler oldu?
Dua edip kutsal kitabı okuyorum.
Hısım, hısım.
Fakat Tanrı'nın beni yönlendirmesiyle şu an üyesi olduğum bir kiliseye gittim ve orada bir süre sonra o kilisenin bir parçası oldum. Evet, aynı zamanda toplanıp konuştuğumuz ev kiliseleri de yapıyorum. Yemek yiyip İncil okuyoruz.
Peki. Harika, bu çok güzel. Sana bir sorum var. Norveç'teki ev kilisesi sence de ilgi görüyor, daha çok yaygınlaşıyor mu?
Evet.
Öyle mi? Tamam.
Gittikçe daha fazla insan Hristiyan oluyor. Dolayısıyla şu an parçası olduğum kilise giderek artan üye sayısı nedeniyle sık sık yer değiştirmek, kiliselerini değiştirmek zorunda kaldı.
Vay canına, harika. Tanrı'ya şükürler olsun, bu harika, bu çok güzel. Vay harika. Evet, böyle şeyleri duymaya bayılıyorum. Peki, kanala gelecek olursak. Peki buraya nasıl geldin bu noktaya?
Çok fazla YouTube izliyordum bir sürü. Hristiyan içeriği izliyordum ve bir gün aniden karşıma çıktı.
Hı.
Yani sanırım Rab beni buraya yönlendirdi.
İzledin ve biz de Discord'dan mı bahsediyorduk? O videoda mıydı?
Evet, hakkında yapılan gönderiyi gördükten sonra ben de Discord sunucusuna katıldım.
Tamam.
Ama videolarını izlerken Aramızda bir bağ olduğunu hissettim. Rab'dan geldiğini biliyordum.
Evet, aynen.
Evet.
Kesinlikle ve Kutsal Ruh'un yönlendirmesini hissedip harekete geçmene ve bunu yapmana gerçekten çok sevindim. Yani demek istediğim, Rab ile birlikte adım adım yürüdüğünde, ruha uygun hareket ettiğinde tesadüf diye bir şey yoktur. O, bilirsin, böyle ustaca hamleler yapar ve sen bunu yaparken doğru olanı yaptığını anlarsın. İçine doğar, anlıyor musun? Aynısı tersi için de geçerli. Yanlışsa hissedersin. Neyse ama ben sadece tanıştığımıza çok sevindim ve o çağrıya cevap vermene de çok sevindim.
Ben de.
Evet. Söylemek istediğin bir şey var mı? Şu an bizi izleyenlere, şu anda belki de bizi izleyen, ateist olarak senin hayatını yansıtan ve sana benzeyen birine neler söylemek isterdin? Belli ki zeki olan bir kişiye seni bu yola çeken şeyin ne olduğunu ve nasıl geldiğini söylemek ister misin? Ona ne söylerdin?
Aralık.
Hete. Aslında Rab der ki, eğer çalarsanız size açacaktır, ararsanız bulursunuz. Ve aslında tam olarak yaptığın şey buydu. Ve doğru bir biçimde arayışını sürdürdün. Bence eğer hakikati tüm samimiyetinle araştırırsan onu mutlaka keşfedeceksin. Eğer gerçeği arıyorsanız fakat bu konuda pek de samimi değilseniz o zaman işler kötüye gidebilir. Sizin için kötü sonuçlar doğurabilir.
Evet.
Bilirsin, Rab kendisine ruhla ve gerçekle tapınacak olanları arar. Bu yüzden yapmaya çalıştığın şeyde dürüst ve samimi değilsen pek işe yaramayacaktır. Fakat Rab, kalbinin derinliklerinde bir yerlerde senin arayış içinde olduğunu açıkça görüyordu ve o sadıktır. Çok sadıktır. Eğer onu gerçekten arıyorsan peşinden gelir. 99'u bırakır o bir kişinin ardından gelir. Değil mi?
Rab müthiş biri.
Öyle. Gerçekten de müthiş, evet. Bunu duyduğuma gerçekten çok sevindim. Bu harikaydı. Eklemek istediğim başka bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Bitirmeden önce.
Benim bir tane. Rab'le olan bir ilişki yani hayatım boyunca aradığım şeydi ve sanki dua etmen gerçekten gerekmiyor. Sadece zihninden bazı şeyleri geçirmen yeterli oluyor ve sonra işte o senin için her şeyi hallediyor.
Evet, evet. Hayır, bu bir tezahür gibi. Tanrı'ya dair şeyleri ve onun hayatında ne istediğini düşündüğün sürece o sana bunu sağlayacaktır. Her şey, biliyor musun, sen bunun hakkında düşünüyor olabilirsin ama aslında ruhun Konuşan,
Evet.
zihninizde veya kalbinizde belki de şunu hissediyor olabilirsiniz. Belki de kalbinizde çok istediğiniz, olmasını dilediğiniz ya da umut ettiğiniz bir şey vardır ve Rab bunu gerçekleştirmek için sadıktır. Eğer bu onun isteği ise mutlaka olur. Harika. Peki, çok teşekkür ederim. Katıldığın için gerçekten minnettarım. Biliyorum ki bunu izleyen herkes de bundan feyz alacaktır. Umarım orada birisi varsa ve sizinle iletişime geçmek isterse, seninle Discord'dan iletişime geçmek isterse, bu uygun mu?
Elbette.
Harika, tamamdır. Sana bazı soruları olabilir eminim. Discord'a girin, linkini bu videonun açıklamasına ekleyeceğiz. Üye olarak kaydolun, orada farklı başlıklar var. Genel listeler gibi bir yere girip sorunuzu sorabilirsiniz. Eğer Vegard'la konuşmak isterseniz sizi ona yönlendiririz. Çünkü kullanıcı adınızın farklı olduğunu sanıyorum. Sorun değil, hallederiz, birini bulur, sizi eşleştiririz. Kim olduğunuzu söyleriz, sizinle konuşabilirler. Çok teşekkür ederim. Bu harikaydı ve Discord'da konuşmayı bekliyorum. O yüzden devam et.
Evet.
Devam.
Discord harika.
İletişimde kal. Ve yine biliyorum Igor da izleyecek. Bu yüzden onunla da iletişime geçtiğinden emin ol. Bence ikinizin çok ortak noktası var. Tamam mı? Tanrı seni korusun, sonra görüşürüz.
Sen de.
Peki. Evet, bu şeydi. Bu gerçekten de harikulade bir tanıklık oldu. İsa Mesih'in birinin yaşamında yaptıklarına şaşırmaktan asla vazgeçemiyorum. Gerçekten beni hayran bırakıyor. Ne yapıyor olursan ol, tam olduğun yerde seni buluyor. Ve o, eğer istediğin buysa, eğer gerçeği arıyorsan sana elini uzatır. Bilirsin Rab dedi ki, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Ve eğer Rab der ki, sizi özgür kılarsam gerçekten özgürsünüz. Özgürlük arıyorsan, eğer aradığın şey anlam ve amaçsa, bunu ancak Tanrı'dan alabilirsin. Çünkü o anlamı ve amacı kalbine Tanrı yerleştirdi. Sadece sen bunu henüz anlamıyorsun. Bunun ne anlama geldiğini anlamıyorsun. Ve Vegard'ın dediği gibi, bilirsin o samimi bir yürekle sürekli arayış içindeydi. Aradı da aradı. Ve Rab peşinden gitti. Böyledir. 99'u bırakır, tek olana gider.
Eğer bu videoyu izliyorsanız ve içinize işliyorsa lütfen bu videoyu kalbinize alın. Hissediyorsan, bir tür neşe ya da bir tür sıcaklık, bu sizin için harekete geçmeniz gerektiğine bir işaret olabilir. Belki kendiniz biraz araştırma yapabilirsiniz. Ve ben her zaman derim ki, Tanrı'yı yürekten arayan herkese, Tanrı'yla, İsa'yla bu tür bir deneyim yaşamış olan herkese ben her zaman şunu söylerim ki, ve artık Tanrı'nın gerçek olduğunu, O'nun beni sevdiğini ve beni krallığının bir parçası olarak istediğini tam olarak idrak eden herkese, herkes sonrasında Tanrı'ya karşı içlerinde tarif edilemez bir neşe ve büyük bir açlık hissettiklerini söylüyor. Bu bir masal değil, bu çok gerçek. İnsanlar Tanrı tarafından tamamen dönüştürülüyor. İsa'nın sevgisiyle dönüşüyorlar ve bu sevgi adeta üzerlerine bir sel gibi akıyor. İsa da dedi ki, bilirsin, ruhumu içinize doldurduğumda ya da bana geldiğinizde, içinizden akacak olan şey sizin kendi yaşam suyunuz olacak. Ondan gelen, sadece içinizden fışkıracak olan yaşam suyu olacak ve bu su bulaşıcıdır. İnsanlar hissedecek, farkı görecekler. Bu farkı izah etmek zor ama aslına bakarsanız bu İsa'nın ta kendisi. Sadece İsa. Seni teşvik ediyorum. Rab'le aranı düzelt. Eğer kendini derken bulursan, bunu istiyorum ya da nereden başlamalıyım dersen, sana başlayacağın ilk yeri hemen söyleyeyim, Tanrı'ya dua et. De ki, hey, eğer oradaysan kendini bana göster. Belki de YouTube'daki bu Mike denen adam, belki de yanılıyordur, belki de ne dediğini bilmiyordur. O yüzden doğrudan kaynağa gideceğim. Rabbim, eğer gerçeksen kendini bana göster. Ve Rab kendini sana gösterdiğinde, çünkü gösterecektir. Ona samimi sorarsan kendini gösterecektir. Açıkça ortaya koyma vaktidir. Her şeyi dökmenin zamanıdır. Onun önceden bilmediği gizli hiçbir şey yoktur. Söylenmiş ya da yapılmış hiçbir şey de onun daha önce duymadığı ve görmediği şekilde değildir. İtiraf edip bu işi bitirsen iyi edersin çünkü o bunu istiyor ve seni affetmeye hazır. O bunu yapmak istiyor ama ilk adımı senin atman lazım. Öne çıkıp buna ihtiyacın olduğunu kabul etmelisin.
Hayatında memnun olmadığın, gurur duymadığın şeyler, yani günah işlediğini kabul et. Ve onunla barış. Çok basit, hızlı bir dua. Rab, ben bir günahkarım. Beni affet, ben bir günahkarım. Nasıl değişeceğimi bilmiyorum. Kendi başıma değişemem. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var Tanrım. İsa'ya ihtiyacım var. Senin gücüne, sevgine, affına ihtiyacım var. Ve bunu samimiyetle söylüyorsan, yerle gök arasında hiçbir şey İsa'nın sana gelip seninle ilgilenmesini engelleyemez. Hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey. Bunu daha önce de söyledim, yine söyleyeceğim. Kalbin Tanrı'ya susadığında ve samimiyetle onu arzuladığında ya da bir şeye hasret duyuyorsan, gerçeği arayış içindeysen, sadece gerçeğin ne olduğunu öğrenmek istiyorsan, İsa kalbindeki bu durumu gördüğünde hızla sana koşar. İspanya'daki boğa koşusu gibidir, önüne geçilmez. O kapı açıldığında, ki o kapı senin tarafında açılmalı. O kapıyı çalarken açmasına izin vermelisin. O kapıyı senin açman gerekir. Fakat o kapıyı araladığında azgın bir boğa gibi hızla içeri dalıverir. Onu durdurabilecek hiçbir şey olmaz. Çünkü seni seviyor ve sonunda ona bunu gösterdiğinde kabul etmeye hazır olduğunu anladığı an içeri girer. Bu yüzden bunu yapmanı teşvik ediyorum. Kiliseye gitmene gerek yok, papaza da gitmene gerek yok. Tek yapman gereken tek başına bir odaya girmek, diz çöküp Tanrı'ya yakarmak. Başlamak için ihtiyacın olan bu. Sonra göreceksin. Tanrı tarafından dönüştürüleceksin. Pekala, konuyu burada bitirelim. Sanırım video için bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size de bana olduğu gibi iyi gelmiştir. Vegard'la tanışmak isterseniz Discord'da, Discord linkini aşağı koymaya çalışacağız. Discord bağlantısını açıklamanın altına koyacağız. Bana veya başkasına sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Evet, teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Sizi seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Shalom.